Selamlar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Norland oynuyoruz. Norland'da en son güncelleme gelmiş hatırlıyorsunuz. Onu ben uzun uzadıya <laughs> YouTube'da sizlerle paylaşmıştım. Okumuşsunuzdur diye düşünerekten üzerinde fazla durmayacağım ama kısaca bir değineyim ben. Burada var mı mesela? Bakalım şeyi. Burada yok. Güncelleme şey gelmişti ama gitti. Save'e devam edebiliyorduk hatırlıyorsunuz. Şöyle en basitinden şöyle bir güncelleme vardı. Her ne dediğim gibi yine YouTube'da tarihsel bir örneği yok bunun tabii ki ama eşler artık birlikte uyuyabiliyorlar. Normalde bizim eski oyunda neydi? Eşler buralarda uyuyorlar. Soylu evlerinde. Bu konutlarda. Abi konutlarda dur, niye öyle şu an? Ha, bunlar yanmıştı en son. Eşler her ne kadar birlikte olsalar da, evde olsalar da ayrı soylu evlerinde uyuyorlardı. Artık öyle değil. Bu tarihsel olarak doğru değil ama diyorlar. Norland'in geliştiricisi. Eşler artık bu salonda uyuyorlar. Normalde ayrı yerlerde uyuyorlardı. Bu hem size kaynak tasarrufu sağlıyor hem de bir eş olarak artık telepatik değil, sadece evlerinde gerçekleştirdiğinde yakalanırsa bu gayri resmi, gayrimeşru ilişkiyi öğrenebiliyorlar. Böyle dezavantajları da var bunun. Mesela geldi Silovlat burada uyudu. Ama bizim eşimiz nerede? Çarina şu an kütüphaneye gitti. Bunun dışında politikacılar devreye girmesinden sonra sistem daha tutarlı hale getirmek için sadakat mekaniğini kaldırmışlar. Tüm siyasetçiler ve takipçileri var artık bunların. Dengelemeler var oyunda çok fazla. İşte dualar ve sunaklarla ilgili geliştirme. Burada gördüğünüz gibi artık birlikte uyuyorlar. Bizim şimdi aslında şuraları bir tamir etmemiz gerekiyor. Çünkü burada yanmıştı buralar en son hatırlarsanız. Bir yangın çıkmıştı. Onu yapmamız gerekiyor. Buraları tamir ederseler güzel olacak.
Yeni imparatorluk. Medeniyetler yavaş yavaş kaybolur. Bu süreç yüzyıllar sürebilir ve bir vatandaş en son raddeye kadar ne olduğunu var anlayamaz. Ancak tarih bilgisi olan bir hükümdar savaşan krallıkları birleştirmenin karanlık çağların gelişini önleyeceğini bilir. Norland bir dönüm noktasında. Kilise uzun zamandır halkının yaşadığı türlü zorluklarla ve mücadele edemiyor. Sürekli yapılan savaşlar, açlık ve hastalıklar basmakalıp kavramlar haline geldi. Teknoloji ve bilim henüz kaybolmadı ancak hiçbir şey yapılmazsa yok olacaklar. Ve onlarla birlikte medeniyet de yok olacak. Her zaman umut vardır ancak umut için bir vasal eyaletin hükümdarı veya özgür şehirlerin ittifakının lideri olarak 12 Norland vilayetini kendi kontrolünün altında birleştirmen gerekiyor. Kendini yeni imparator ilan et ve kilise engizisyonu'na meydan oku dedi. Oyun. İki tane düşmanımız var nur topu gibi. Kena ve Turnov. Bunlar varlı aslında. Bize niye düşman oldular ki? Bunlar düşman değil mesela. Elçi gönderelim şurada ki en azından şey olsun. İlişkimiz devam etsin. Barış. İlişkileri sürdürme. Devam ediyor muyuz ya? Ben dur etmiyor. Başka kentteymiş. O yüzden gönderemiyoruz. Size gönderelim. Zaman geçir. Silovlat. Değil de başka birini göndersek oraya ya. O zaman dur. Tamam hadi. Hadi sen git. Silovlat. En azından biriyle ilişkimiz artsın. Şuraları artık tamir etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Farkında mısınız? <laughs> Bilmiyorum ama. Heh. Saat 10'da başlıyorlar ya işe. Diğerlerini de yapın size zahmet. 2 tane kaldı bak. Şunları da tamir etmeniz lazım. Gün bitiyor. 2 saatte tamir ettiniz. Şimdi bir de yukarı. <laughs> Bu nasıl bir... Ne konuşuyorsun siz orada? <laughs> Şunu da tamir edin.
Yarasının nedeniyle acı çekiyor. Kim o? Göç beklemiyoruz çünkü gerek yok. 6, 6'ya 6. Bunu da upgrade edelim. Yükselt. Göç alabiliriz böylece. Mesai bitti. 20 saat orada oyalandınız, <laughs> aylaklık ettiniz ya. Şey geldi. Silovolat gitti. Bununla tüccarla o zaman hanımefendi konuşsun. Bu zaman geçir görevini tamamlamış. Bununla ilişkimiz gelişti, güzel. Stradonar'la ilişkimiz iyi mi acaba? Görünmüyor ama iyidir diye düşünüyorum. Vakit geçirdik. Kutsal kervan şehre geldi. Evet, şimdi göç alalım aslında ya. Daha fazla üretim olur. Düzenli göç ama. Düzensiz değil. Burada bir şey yokmuş. Ama sizde şey var mı? Köle, varlı köle var mı? Var. Bunlar kör. Nektar bağımlılığı varmış. Bu da o geldi ya artık işte. Şu varlıyı ver. Bunlar da savaşçı. Suçluymuş bu. Acaba bize <laughs> olsun, almayalım. Tamam al. 65 altın. Sendin değil mi o? Özgür bırak. Tamam. Göçü aktif edelim. Göç gelsin. Çünkü buraya insan lazım. 3, 4. Beklenen göç 2'ymiş. İş yerli evsizler 3 kişi gelecekler. Madeni öğrendik. Madeni öğrendiysek hemen burada bir maden açmamız gerekiyor. Çünkü metal lazım. Onu inşa et öncelikle. Burada insanlar çalışıyorlar. 3'e 3. Güzel. Daha fazla tarla da yapalım böylece. Havuç tarlası. Havuç tarlasını da şuraya koyalım. %113. Bir tane buraya. Bir de şalgam tarlası koyalım. Ops, şalgam tarlası. Verimlilik %117. Güzel. Şu araya da başka bir tarla koyarız. Olur biter. Şöyle önceliklendirelim. Buralara yeni soylular aldığımız zaman onlar yatar artık. Bunları yok etmeyeceğim. Çünkü buff veriyor, bonus veriyor.
Silovlat geldi. Oynama, yat. Uykusuz kalacaksın. Dua ediyor. Yatsan oğlum. Heh, oh be. Bayağı bütün yeri kaplıyor. <laughs> Çok güzel bir yerleşim oldu orada. Şimdi RD'ye ihtiyacımız var mı? Yani yok aslında. Şu an yok. Okçu Kulesi. Bu ordu olayı burada biraz karışık ya. Hapishane değişmiş. Nedir bu? Alkol üretilmiyor. Çavdar ekimi düşman hazırlık yapıyordu. Bize değildir inşallah. Bizim ordumuz bile yok. Hemen ordu nasıl yapalım ayrıca? Öyle bir şey mi olur ya? Tol oynamak lazım bu oyunları. Yükselt. Evsiz var çünkü. Bir evsiz daha var. Bunlar da inşa olsun. Burayı inşa ediyorlar. Gidiyorlar. İşsiz kaç kişi var? İki tane ya da bir makalı var. Misafir geldi. Genelde misafirlerin ziyaretleri boyunca farklı planları olur. Bazıları sosyalleşmek ve zar oynamak isterken diğerleri cinsel macera peşinde koşar. Kimisi ise asilzadelerine rüşvet verir, onları birbirine düşürür veya onlardan birini kaçırabilirmiş. Komşu hükümdarlardan birinin şehrini ziyaret etmesi hükümdarların arasında ilişki düzeltmek için iyi bir şanstır. Karakter menülerinden seçeneklerini inceleyerek onlarla nasıl iletişim kurabileceğini öğrenebilirsin. Misafir aynı zamanda ders verebilirler. Radoslav. Kimmiş bu Radoslav? Silovlat ile konuşmaya geliyormuş. Ugratlı. Ugrat neresi? Ugrat burası. Güzel. Aa, ilişkimizi geliştirelim aynen. Gel gel konuşalım seninle. Selamladılar birbirlerine. Güzel. Hediye versek bir de ona. Hediye verebilir miyiz? Bedel 150 altın. Yok, vermeyelim. <laughs> Övgü övelim ya. Bir şey olmaz yani. Kimden? Senden övgü. Tamam. Yatak odamıza girdi. Uyurken <laughs> konuştular. Aynen orada kal sen. Kendi kendine zar oyna orada. Yani inşallah zar oynuyorsundur orada sen.
48 dakikaymış yol. Ha, tamam. Bir kişi çalışıyor orada. Niye bir kişi çalışıyor? Drimelis. Özgürsün sen. Makalısın ama. İkna kabiliyetin yüksek bak. Seni şeye gönderebilirim ben. Dur Asilzade işe al. Ben seninle görüşmeler yapmak için kullanabilirim seni. Diğer hükümdarlarla. Mesela şimdi git. Ya eskiden oluyordu. Umarım şimdi yine oluyordur. Ugard'la yaptık o görüşmeyi. Mesela Maka ile yapalım. Bu arkadaş burada sıkıntılı. Aa, yapamıyor. Eskiden oluyordu ya. Ticaret, ilişki iyileştirme. Et böreğine gitsin. Onunla mı gidemiyor? Tüh, neyse. O zaman burada vakit geçirsen. Boş boşuna aldık seni buraya. Zaman geçir. Silovalat'ta zaman geçir hadi. Sen yürüyemiyorsun. Niye? Çünkü hamilesin. İnşa etme olayı biraz geç sürüyor ya. Yetişemiyorlar. O da son niyetini belli etti. Entrikacıymış kendisi. Kendisine en çok ilgi gösteren hedefi ayartmaya çalışarak eğlenir. Hükümdarının senin hükümdarın olan ilişkisi zayıfsa ayartıcı kurbanın görevi, güvenini istismar ederek hükümdarın olan sadakatini azaltacaktır diyor. Sen git. <laughs> Durma burada. Ya da seni dur et böreğine götürelim. Dilmeliyse sen et böreğine git hadi. Sizinle tekrar bir görüşelim. Acaba köleniz var mıdır? Varsa bir köle istiyorum. Onu özgür bırakacağım. Sen gel. Sen. Sen gel. Bu diyor ki beni alma, ben bu köyün adamı <laughs> değilim diye. 180 altına. Şöyle biz odun verelim sana. Bir de bundan verelim. Bayağı iyi oldu yalnız. Un vermeyelim. Kitap verebiliyor muyum? Kitap. Öğrendik kitap aslında biliyoruz. Şerbet, çavdar. Ama bunlar kalsın. Tamam. Gelsinler bakalım. Bunları şimdi özgür bırakacağız. Özgür bırak. Sen değil.
Silovulat. Seni de özgür bırakalım. Silovulat. Seni de özgür bırakalım. Tamam. Sizin eviniz inşa olacak zaten. Biraz sabır. Tamam. Göçe gerek kalmadı bir süre. Göç almıyoruz. Özgür bıraktın mı Silovulat? Evsiz 8 tane var. 4 tane daha gelecek buraya. 2 tane daha gelecek. O yetmiyor. O yüzden daha fazla ev inşa etmemiz gerekiyor. Konut. Konut. Bundan bir farkı da yok aslında bunu. Böyle koyuyorlar ama. Burada dur bakayım. Dikey. Tamam. Şöyle olsun. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Şimdi yetişiyor. Ekonomik raporumuz 280 altın gitmiş. Normal. Önce burayı inşa edecekler. Sonra buraları inşa edecekler. Evli asilzadeler geceyi birlikte geçiremiyor mu? Nasıl ya? Gelsin. Ah, iş oldu bu. Hazine. Çarine'yle zaman geçir. Hamile kadın çünkü. Vakit geçirdiler şu an. Şu an kaç? 2, 4, 6, 7 kişi dışarıda. Üzücü. Ama bunları inşa ettikten sonra evleri olmuş olacak onların da. 6, 12 oluyor. Kaç tane evsizimiz var? 8 tane evsizimiz var bizim. Bunlar gidiyorlar. Güzel, onlar belki ölürler. Nasıl olsa zaten Radoslav şeymiş. İşsizlerin sayısı çok fazla. Tamam, onu halledeceğiz zaten. Şöyle biri düşürelim hızı. İşsizlerin durumunu halledeceğiz. Buraya bunu inşa ettiğimizde işsizlik ortadan kalkacak. O yüzden şimdilik bir şey yapmaya gerek yok. Şunlara bir bakacağız, bunların kontrolüne. Saat 10 olduğunda Demres Kurt ile tam savaşsınlar onlar. İşsizlerin sayısı azalacak. İşsizleri burada görüyorduk ya sanki.
Hatta burayı da upgrade edip buradan da iş alabiliriz. Buraya kim bakıyor? Tarina bakıyor. Sen bak. 3 işsiz olmadı. Güzel. 3 kişi oraya gitti. Hadi lan, ölmemişler ya. Bak ne yapıyorsun? Karıma el uzatma. Hediye vereceğim ben karıma. Altın mı veriyoruz artık? Yüzük veriyorduk eskiden. İşsiz kalmamıştır. Beklenen göç 3 diyor. 3 kişi yok ya, ne 3'ü? Tamam, buraya yükseldi. Tamam, okey. Şimdi sıra buralarda. Evsizlerin sayısını azaltmamız gerekiyor arkadaşlar. <laughs> 6 kişi. Havuç ne yapıyor acaba havuç? Üretim, içki imalathanesi yapalım şimdi. İçki imalathanesini nereye yapalım? Şuraya yapalım bence ama uzak diyor o yere. Daha yakın olmalı. Şöyle şuraya mesela içki imalathanesi olabilir. <laughs> Tam tapınağın önüne. Tapınağın önüne olsun ya, bir şey olmaz. Tapınağın önüne bir tane içki imalathanesi koy. Önceliklendir. Burayı değil arkadaşım, şurayı inşa edeceksiniz. Vakit bitti ya. Bu saatleri ayarlayamıyor muyuz acaba? Et böreği işçilere saldırıyor. Et böreği avına gidin o zaman. Et böreği avı. Gidemiyorsunuz. Okey. Hangi et? Neredeki işçilere saldırıyor? Yeni tüccar geldi. Et böreği. Depo dolu. Depo doluysa depoda inşa etmemiz gerekiyor RD'ye. RD'yi nereye inşa edelim? RD'ye. Nerede depo dolu? Mesela gıdada depo dolu. Gıdada depo doluysa RD'yi buraya koyalım. RD'ye peki yiyecek alıyor muydu? Gıda alıyordu. Okey. O zaman şuraya koyalım. Çok sıkış tıkış oldu gibi ama olsun. Silobulat. Şimdi benim aslında bakayım bir tane ondan. Nasıl depoda yer açabilirim aslında. <laughs> Mantıklı oldu. Kölem yok. Kölem yok. 39 yüzük alabilir miyim ben? 61. Bir tane yüzük ver bana güzel. Şimdi benim şunları, şu asilzadeyi işe aldıysam gönderebiliyor olmam lazım benim buraya ya. Et bravo. Zaman geçir. Kibarca haraç iste. Kibarca ama. Şurası tekrardan bak bozulmuş. Yardım teklif et. Etme. Niye gönderemiyorum ki? Bu adam mesela benimle arası iyiyse Şu var ya şu. Sen ne yapıyorsun? Aşksızlık yaşıyor. Ayartıcıymış bu herif ya. Sen bir git ya. Ama seni de gönderemem şimdi. Sen Ugratlısın. Yakınsın bize. Et böreği avına git desem olmaz. Bilgece sohbet etsek, canını sıksak. Hediye vermeyeceğim. Aslında bir tane biri olsa ayartırdık onu. <laughs> Koruma. Koruma vermeyeceğim ben. Askerim yok zaten. Bu oyunda da tol oynamak o yüzden zor. Hemen böyle askeriniz olmuyor. Önce gıda olması lazım. İrfan. Ambar. Öğren. Çarina. Şerbetçi otu öğren. Siloblat. Çavdar tarlası öğren. Dreamless. Şunları da inşa etseniz güzel olacak. Nereye geliyorsunuz? Niye oraya girdiniz? Yağmur mu yağıyor? Yo. Gitseniz arkadaşım. Partim var orada. Nereye bakıyorsunuz? <laughs> Orada iş oluyor. Ne yapacaksınız orayı? Şu içki imalathanesi. Bu inşa olmadı daha. Bunu önceliğini düşüreyim çünkü önce bunu inşa etsinler. Önceliği hepsine verince karıştırıyorlar sanırım. Bak işçiler işsiz. Hükümdar zaman geçirme eş ile. Aa dur yok tamam. Öyle bir şey mi var? Aa bak eklemişler onu, güzel. Eş ile o muhabbete girebiliyorlar. Bunların da o sırada <laughs> buraya toplanması niye? Çok ilginç. Neyse. Orayı bilerek göstermiyorum ki ne olur ne olmaz diye. Heh, bitti tamam. Burada iş olunca bunların hepsi buraya toplanıyor. Hayırdır? Öyle bir şey mi vardı? Roma'da var ama. Ayıp değil çünkü. Keşke oğlumuz için de kızımız oğlumuz neyse artık onun için de olsa. Niye sen uyumuyorsun? Çocuk ölüm. Aa doğarken ölmüş. Yazık. Ordu eğer alırsak işin içine şey olacak bu sefer.
Biz buraya askeri kamp yapamıyor muyduk? Okçu kulesini koysam bunlar muhafaza çok çok uzağa görüyorlarmış ha. Şuraya koysam mesela iyiymiş. Devriye alanı. Bizim şeyler, evsizler var hala. Şuraları inşa etseniz ne güzel olacak arkadaşlar. Burayı inşa etmişsiniz bak. Önce bunu inşa etmemişler ki. Ha, yapıyorlar. Muhafızları artık işe alıp şey yapmam gerekiyor. Korumam gerekiyor işçilerimi. Sen mesela et bürona çık bununla. Burada artık iki kişi çalışıyor. Güzel. Odunumuz yok. Odun lazım. Odun toplanıyor. Güzel. Bunu inşa ettiniz. Harika. Evsizler 6'ya düştü. 2 şöyle yükseltelim. Et börüler işçilere saldırıyor işte. Depo dolu, hasat dolup taşacak. Şuraya da inşa edelim o zaman. Böyle öncelik verelim. Tamam, şimdilik bunu yapmayın bir. Dur, orada durun. Şunu inşa edin. Depo önemli çünkü depo sıkıntıya girdi. Yine tüccar geldi ya. Ne dolduruyor abi? Şey dolduruyor. Yiyecek. Ah be bak abi olmaz ama. <laughs> Bir karakterin diğeriyle olan ilişkisi 90'ı aştığında o karakterin kuklası haline gelir. Bir kukla idolü için her şeyi yapmaya hazırdır. Komşu şehirlerde asilzadelerin kuklaları için senin için karanlık işler yapabilir ve hatta ayaklanmaları kışkırtabilirler. Bir kukla sahip olduğu her şeyi seve seve idolüne verir ve hiçbir kıskançlık duymaz. Vilayetindeki idol kuklayı cinayet de dahil olmak üzere her türlü görevi yerine getirmeye zorlayabilir. Kuklalar herhangi bir çatışmada idollerini ölümüne savunurlar diyor. Kim bizim kuklamız? Öyle bir şey var mı? Görebiliyor muyum? Ha. <laughs> Eşim. Ama ben öyle bakmıyorum. Hayır. O öyle bir şey değil. Şu Arda'yı bir inşa ediniz. Neyse. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınız derken bu ne? <laughs> Bu ne olmuş burada? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı ve beğeninizi eksik etmeyin.